Merhaba çok kıymetli kitap dostları. Bugün sizlere okumasını geçtiğimiz hafta tamamladığım bir kitabı tanıtmak için karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Kitabı Mart ayında okumaya başladım. Bazı günler aksattım, bazı günler on on beş sayfa okumak suretiyle geçtiğimiz hafta kitabı tamamladım. Angela'nın Külleri Frank McCourt tarafından kaleme alınmış, Epsilon Yayınevi tarafından. Bendeki kitap iki bin sekiz Mayıs ayında on yedinci baskı olarak yayınlanmış. Ben bunu, bu kitabı Ankara'da bir sahaftan satın almıştım. Pulitzer ödüllü bir roman. Ülkemizde de bayağı ilgi görmüş. Otobiyografik bir eser. Şimdi bu kitabı okumadan önce açıkçası İrlanda hakkında biraz bilgi edinmenizde yarar var diye düşünüyorum. Çünkü roman büyük ölçüde İrlanda'da geçiyor. Biraz o İrlanda ile ilgili yine kanalımda da bilgiler var ama ben bur- burada da genel şöyle bazı bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyük Britanya'nın batısındaki İrlanda adasının yaklaşık altıda beşini kaplamakta İrlanda. Başkenti ve en büyük şe-, şehri Dublin. Adanın kuzeyinde yer alan Kuzey İrlanda, Birleşik Krallığa bağlı özerk bir bölge. İrlanda, bizim bahsi geçen İrlanda Cumhuriyeti üniter bir yapıya sahip ve parlamenter demokrasiyle yönetilmekte. İngiltere ile İrlanda Anlaşması gereği altı Aralık bin dokuz yüz yirmi birde bağımsızlığını kazanıyor. Avrupa Konseyi ve O E C D'nin kurucu üyesi. İkinci Dünya Savaşı'nın öncesinde aldığı tarafsızlık kararı sebebiyle NATO'ya katılmamış. Ilıman deniz iklimine sahip. Ülkenin altıda biri bataklık. Bataklık bölge Shannon Irmağı'nın batısında yer alıyor. Bu romanda da geçiyor Shannon Irmağı. Britanya adalarının en uzun ırmağı üç yüz seksen beş kilometre. Şimdi İrlanda ekonomisi tarıma ve endüstriye bağlı. Refah seviyesi yüksek. Büyük vergi oranları nedeniyle Google, Facebook, Apple, Twitter gibi teknoloji şirketleri tarafından Avrupa üssü olarak kullanılmakta. Tarımda yulaf ve patates önde geliyor. Çayır ve meraların çokluğu nedeniyle hayvancılık gelişmiş. Balıkçılık bir sanayi haline gelmiş. Nüfusu beş milyona yakın. İrlanda'da İrlandaca ve İngilizce bu iki resmi dil olarak konuşulmakta. iki bin yirmi iki yılındaki verilere göre halkın yüzde yetmiş beşi Hristiyandır.
Ünlü edebiyatçıları James Joyce, Oscar Wilde, William Butler Yeats, Jonathan Swift, Bram Stoker, Samuel Beckett, George Bernard Shaw. Önemli şehirleri Belfast, Cork, Limerick, Derry, Galway, Waterford, Waterford ve Drogheda. Şimdi İrlanda ile ilgili genel bilgiler bunlar dostlarım. Bunların bir kısmı romanı okurken size yardımcı olabilir. Bazen de ben okurken zaten hani kanalımdan da görüyorsunuzdur mutlaka bir e, kelimeye, bir kavrama, terime takılırsam onu mutlaka Wikipedia'dan sorguluyorum. Hakkında biraz bilgi ediniyorum. Bazen görsellerden, haritalardan yararlanıyorum. Böylece o kitap hem daha akıcı hale geliyor, anlaşılır hale geliyor. Hem de kitapla ilgili ya da içeriğindeki konuyla ilgili daha fazla bilgi sahibi olmuş oluyorum. O şekilde okumayı da seviyorum açıkçası. Biraz yavaşlatıyor ama diğer taraftan da bilgilendirici oluyor. Bu benim açımdan hani kanalımda da sizlerle paylaşıyorum. Burada aslında hep de vurguluyorum. Hani bilgi, kitapların içinde ne kadar aslında farkında olmadan okuduğumuz bilgi, bilgiler içerdiğini de hani öyle bir şey de vermek istiyorum. Yani çok mesaja odaklı gitmek istemiyorum ama kitapların aslında e, kurgu da olsa, roman da olsa, hikaye de olsa ne kadar öğretici olduğunu bir şekilde anlatmak için o e, bilgileri sizlerle kısa kısa, zaten çok uzatmıyorum da. Bazen çok önemli görürsem ayrı video çekiyorum. Bu konuyu da şu anda uzatmış bulunmaktayım. Frank McCourt'a bir bakalım dostlarım. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yılları arasında yaşamış İrlanda asıllı Amerikalı öğretmen, öğretmen ve Pulitzer ödüllü yazar. McCourt'u tüm dünyaya tanıtan eseri okuduğumuz bu kitap, benim okuduğum bu kitap dostlarım, Angela'nın Külleri. New York, Brooklyn'de doğmuştur. Ancak küçük yaştayken ailesiyle birlikte İrlanda'ya dönmüştür. on bir yaşındayken babası onları terk eder. Ailesine, özellikle de annesine yardımcı olmak için okulu on üç yaşında bırakır. on dokuz yaşında İrlanda'dan New York'a gider. Askere gittikten sonra eğitimine New York Üniversitesi'nde devam eder. Bu kendi hayatını Wikipedia'dan aldığım bölümü. Kitap da aslında bunun daha böyle ete kemiğe bürünmüş hali, daha böyle duygularla, e, tasvirlerle e, ve karşılıklı diyaloglarla romanlaştırılmış hali ama e, şey bu, ana, ana hikaye, ana hay-, hayat hikayesi bu aslında ama tabii kitap aslında muhteşem bir kitap. Böyle kalın olduğuna da bakmayın. E, çok akıcı bir e, kitap. İçinde çok fazla isim geçiyor.
Biraz böyle o isimlerden dolayı takılır gibi olabilirsiniz ama konunun akış, akıcılığı nedeniyle ve ilgi çekiciliği nedeniyle o isimlere de çok takılmıyorsunuz. Ok-, okuyorsunuz ve bir anda ilerlediğinizi fark ediyorsunuz. Kitap o bakımdan bence çok hem akıcı hem de ilgi çeken bölümleriyle, ifadeleriyle, hayat öyküleriyle bence başarılı bir kitap. Hani bunu başta söyleyeyim çünkü biraz sonra daha detaylı anlatacağım. Biraz da okuyorum. Hani onu da bahsettim. Kaçırmak istemiyorum. Bazen hepsi anlatırken aklıma gelmiyor. Yazarın bin dokuz yüz doksan altı yılında yazdığı otobiyografik kitabıdır. Sinemaya da aktarılmış. Gördüm, YouTube'da da filmi de var. Epsilon Yayıncılık tarafından on yedinci baskısı dediğim gibi Mayıs iki bin sekiz ayında gerçekleştirilmiş. Kitap on dokuz bölümden oluşuyor. Kitabın ilk sayfasında şöyle diyor McCourt: Geriye bakıp çocukluğumu anımsadığımda nasıl hayatta kalabildiğime hala şaşarım. Kötü bir çocukluk geçirdim. Mutlu bir çocukluğum pek kayda değer, mutlu bir çocukluğun pek kayda değer bir yanı yoktur zaten diyor. Cidden de okuduğunuzda hak veriyorsunuz yazara. Alkolik bir baba vardır. Malachi ismi. Boş gezenin boş kalfası tam deyim yerindeyse. Ama sempatik de bir adam. Hem McCourt seviyor Malachi'yi hem de Angela sev- seviyor. Her şeye, bütün olumsuzluklarına rağmen çocukları tarafından ve eşi tarafından sevilmiş bir adam. Ama haylaz, ipsiz, sapsız, boş gezen, alkolik, böyle sorumsuz bir adam aynı <laughs> zamanda. Yani öyle, çünkü inanın çok böyle şey var. O bin dokuz, tam böyle bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik büyük buhranın devamına geliyor. Peşinden İkinci Dünya Savaşı geliyor. Hani o yıllarda İrlanda'yı, İrlanda'nın sosyoekonomik yapısını konu alıyor. Derin bir yoksulluk, ben ona kronik yoksulluk diyorum, var ve böyle bir e, süreçte sayamadım. Yani ya yedi çocuk oldu ya sekiz çocukları dünyaya geldi ve çocuklar hastalıklar yüzünden sürekli hayata veda ediyorlar. Kayıplar var. Hani o kadar alışılmış ve içselleştirilmiş bir durum ki yani çok da biraz üzülüyorlar ama sonra normal hayata dönüyorlar. Böyle tuhaf bir durum ama o günün şartları da öyle. Sözde atıp tutan bu Malachi baba, babaya devam ediyorum dostlarım anlatmaya. Ama zaaflarına yenik düşen tembel birisi. Adı Malachi McCourt. Eski İRA'ya, İRA'da oradaki İngiltere'ye karşı mücadele etmiş ayrılıkçı örgüt.
Daha sonrasında bin dokuz yüz yirmi birde biraz önce bahsettiğim gibi bir anlaşmayla İngiltere ile İrlanda aralarındaki sorunları büyük ölçüde çözüyorlar. Bu Malachi McCourt da İRA'nın eski üyelerinden birisi. İngiltere tarafından başına ödül konmuş bir ara. Angela da ateşin başında, yani McCourt'un annesi, ateşin başında sürekli sızlanan dindar ve ezik bir anne. Adı Angela Sheehan. Limerick'in kenar mahallelerinde annesi iki erkek ve bir, bir kız kardeşiyle birlikte büyümüş. Angela okulu terk ediyor. Amerika'ya gidiyor. Orada Malachi ile tanışıyor. Bir süre sonra hamile kalıyor. Evleniyorlar ve dediğim gibi peş peşe çocukları oluyor. Malachi iş bulsa bile bütün parasını içkiye veriyor. Evde büyük bir yoksulluk var. Amerika'da şartlar zor olduğu için İrlanda'ya dönerlerse geçinmesi kolay olur diye Limerick'e dönme kararı alıyorlar. Belfast taraflarında Malachi'nin Antrim kasabasında Malachi'nin anne babasına gidiyorlar. Onlar işte dört hala var. Büyük baba, büyük anne. Bu durumdan hiç hoşlanmıyorlar. Onların Dublin'e gitmelerini salık veriyorlar. İrlanda'da durum çünkü Amerika'dan daha beterdir. Bu büyük buhranın dediğim gibi sonrasıdır. Dublin'e gitmeleri yönünde böyle yol gösterilince bu, oradan uzaklaşıp artık ayrılıp Limerick'e giderler anne tarafına. Aslında anne tarafında da hiç iyi karşılanmazlar. Böyle biraz bizim toplum yapımız gibi değil. Daha resmiler, daha soğuk ve mesafeliler. Hani öyle bizde olsa babaanneler, anneanneler, dedeler torunlarını sahiplenmek ister. Böyle bir aile içgüdü vardır. Koruma içgüdüsü, sahiplenme içgüdüsü. Burada belki o yılların ekonomik şartlarından kaynaklı biraz böyle resmi, mesafeli, biraz da kendi istedikleri şekilde bir evlilik olmayınca ona yönelik bir tepki de var açıkçası. Bu dönemde bir ev tutarlar. Daha doğrusu eşyalı, möbleli bir oda tutarlar. Egi teyzeye, Angela'nın teyzesine ve eniştesine yakın bir yerde, bir sokakta böyle, böyle bir ev tutup oraya yerleşirler. Burada derin ve kronik yoksulluk dedim. Baskı, zulüm, sahtekar rahipler. Zaten din kavramını çok göreceksiniz. İşte yoksulluğun olduğu bir ortamda milliyetçilik ve din kavramlarının böyle baskın olduğu bir süreçte yaşanıyor.
Nehirden dolayı, Shannon Nehri'nden dolayı sürekli bir rutubet var. Öksürük, bronşit, astım, verem, tifo, zatürre işte ve benzeri bulaşıcı hastalıklar. Limerick kurumayan elbiseler ve dindarlığıyla ün kazanmış. Pislik, rezillik, sefalet, cehalet, hastalıklara yenik düşen çocuklar, fiziki koşulların olumsuzluğun nedeniyle dediğim gibi bulaşıcı hastalıklar, sinekler, pireler, fareler, böyle okurken böyle bir tiksinti geliyor açıkçası, öyle bir durum var. İş bulmak için Limerickli olmak da olumsuz bir durum. Limeriklileri pek sevmiyorlar, kaba buluyorlar. Onun için de böyle bir, şimdi Malaş'ın öyle bir olumsuzluğu da var. İş bu zaten çok zor buluyor. Bulduğu işten de hem alkole olan zaafı nedeniyle zaten işe devam etmesi zor oluyor. Hem de o parayı eve getiremiyor. Daha işten aldığı parayla yolda o parayı tüketmiş oluyor, harcamış oluyor. İrlanda vatanseverliği güçlü bir tema romanın içerisinde. Dini ritüeller yoğun, yardım dernekleri faal. Yazar anlatıcıdır aynı zamanda, kendi hayatını anlatıyor. İşte bunları söyledim. Angela da Frank da babalarını, eşini seviyor. Frank e, saf bir çocuktur, masumdur ve bir çocuk gözüyle dünyaya bakmaktadır. Biraz onunla eğlenceli halini de görüyoruz. Burada yedinci basamaktaki melek diye bir kavram var. Kendisinin oraya bırakıldığını, babası, annesi o şekilde bir şey söylüyor. O da hep yedinci basamağa böyle takılıyor. O kendisinin orada nasıl dünyaya geldiğini kendi çocuk aklıyla sorguluyor. İşte yoksulluğun utancı, işsizlik sigortası, sosyal yardımlar, sosyal yardım dernekleri, yaşayacak kadar doymak, milliyetçilik duyguları, batıl inançlar, hurafeler, tiksinti artı koku demişim. Yine hayat çok acı diye not almışım. Jonathan Swift ismine rastladım. Gulliver'in seyahatlerinin yazarı. İki müzisyenin ismi birkaç yerde geçiyor. Kevin Barry ve Roddy McCarley. Bunları baba seviyor bu müzisyenleri. Ben dinledim ama benim pek tarzım değil dostlarım. Belki siz seversiniz. Gelecekten beklentisi olmayan insanların yaşadıkları bir hayat. Günü atlatabilirlerse, o gün doyabilirlerse kar olarak görüyorlar. İrlanda toplumunun savaş yıllarındaki sosyoekonomik yapısı, gelenekleri, dini ritüelleri, insanların zaaflarının başlarına neler açabileceğini göstermesi bakımından kıymetli bir kitap olarak görüyorum. Yoksulluk kilisenin kapısına kadar dayanmıştır.
Bu, bu da dikkat çekici bir husus bence. Akıcı bir kitap, konu akışı içerisinde kolay okunabilecek bir şekilde ilerliyor. Bir istasyon görevlisi kitapta şöyle diyor: İngilizlerin elinden özgürlüğümüzü zor aldık ama gidip yine İngilizler için savaşıyoruz. Çünkü orada bir öyle bir durum da var, İngiltere'ye ve yakın ilişkileri de devam ediyor. Yine bir başka söz de Shakespeare o kadar mükemmel ki İrlandalı olması gerekirmiş. İşte o İrlandalı olmanın büyük gururu var. Bir, onu böyle bir hissediyorlar, bir kendilerini böyle üstün görüyorlar. Roman bu şekilde dostlarım. Ben biraz böyle üzülerek okudum. O sefalete çok üzüldüm. O koku, tiksinti, onları orada yaşamış gibi hissettim. O bakımlardan etkileyici bir romandı. Böyle farklı bir roman olsun, otobiyografik bir eser olsun, hem de akıcı olsun, hem de öğretici olsun diyorsanız ben Angela'nın Küllerini okumanızı mutlaka tavsiye ederim dostlar.